Homeopatinin aslında tek bir tedavi şekli vardır. Hannemahn tarafından ortaya atılmış tek ilaçla tedavi, yani klasik homeopati. Klasik homeopatide biz hastayı ele aldığımızda tek bir ilaç buluruz. Bütün semptomlarını kapsayacak tek bir ilaç buluruz. Korkusu, baş ağrısı, uykusuzluğu, egzeması, kabızlığı, hepsini, bütün ilaçları, bütün şikayetlerini tek bir ilaç sağlıklı insana verdiğimizde meydana getirmeli. Günümüzde tabii homeopati kolay bir bilim değil. Tanısı çok kolay olmuyor. Birçok şeye bağlı. Hem hastanın durumuna bağlı, hastanın kendisini anlatmasına bağlı, hekimin ne kadar tecrübeli olmasına bağlı, ne kadar bilgili olmasına bağlı ve tabii ki bu tedaviyi her zaman ilacı bulmak çok kolay olmuyor. Peki o zaman günümüzde biz modern homeopati olarak adlandırdığımız bunun zorluğa yönelik bir yöntem geliştirildi. Bu da karışık homeopati, kompleks homeopati. Bu kompleks homeopatide pek çok ilaç bir arada karıştırılıyor. Bu şekilde hastaya veriliyor. Tabii bu verildiğinde bir takım bulgular değişebilir. Hasta biraz rahatlayabilir. Fakat tamamen iyileşmez. Yani tamamen hastalığı bertaraf etmeyeceği için bu bulgular tekrarlayacaktır. O nedenle bizim halen üstünde durduğumuz, mutlaka zor da olsa tek ilacın bulunması ve tek ilaçla hastanın tedavi edilmesi. Yurt dışında pek çok kompleks ilaçlar mevcut. Gaz sancısı için ilaçlar, diş çıkarmak için ilaçlar, 5-6 tane maddenin karıştırılıp verildiği ilaçlar mevcut. Fakat yine de ben böyle bir kolay bir yola başvurulmamasını öneriyorum.